Seven insan sevdiğinin arkasından plan yapmaz. Ya sen nasıl yaptın ya? Kadınlık gururun yok mu senin? Hadi odaya. Bir gol daha at. Bak Hançer. Ben çıldırsam var ya, buraya tuz buz ederdim. Ben çıldırsam var ya, hazırladığı her şeyi yerle bir ederdim.
Gerçekler birer birer gün yüzüne çıkarken gerilim ve korku sarmalı asla dağılmıyor. Engin, karanlık sırları ortaya çıkarmak için her geçen gün daha büyük adımlar atıyor. Bu zorlu yolda en büyük destekçisi ise hiç beklenmedik biri, Yonca. Yonca, oğluna kavuşmak için göze aldığı her şeyle Hançer'i derinden etkilemeye başlıyor. Onun bu güçlü ve kararlı duruşu, Hançer'in kafasını karıştırırken Yonca'yı daha yakından tanımaya itiyor. Aralarındaki yakınlaşma artık göz ardı edilemeyecek kadar belirginleşince Beyza adeta öfke patlaması yaşıyor. Yonca'nın artık cephede karşısında yer aldığını görmek Beyza'yı akıl almaz bir intikam planına sürüklüyor. Bu defa Beyza her zamankinden daha karanlık bir planla geliyor ve ne yazık ki başarılı da oluyor. Cihan'ı paramparça eden bir hamleyle sadece elindekileri değil, umudunu da alıp götürüyor. Ardından hiçbir şey olmamış gibi karşısına geçip acı gerçeği yüzüne vuruyor. Gururun annesi Yonca. Yeni bölümde şoklar bitmeyecek. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.